Diyanet Sen Edirne Şubesi Başkanı ve Darülhadis Camii'nin imamı Mahmut Eroğlu, Bulgaristan'daki kiliselerde görev yapan papazlarla yapacakları futbol maçına eski bir futbolcu olan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı davet etmek istediklerini söyledi. Diyanet Sen Edirne Şubesi Başkanı ve Darülhadis Camii'nin imamı Mahmut Eroğlu, Bulgaristan'daki kiliselerde görevli din adamları papazlar ile Edirne'de futbol maçı yapacaklarını söyledi. Gelecek hafta yapılması planlanan maç için halı sahada idmanlar yaparak maça hazırlandıklarını kaydeden Eroğlu, organizasyona Edirne Valiliği, Edirne Kamu Hastaneleri Birliği ve Edirne Gönüllülerinin sponsor olacağını söyledi.
İki ülke Bulgaristan ve Edirne'mizdeki toplum önderleri olarak bir futbol müsabakası yapmayı planladık. Bu planımız devam ediyor. Bu planla alakalı çalışmalarımız da var. Tabii bu iş sponsor, bu işle alakalı söz konusuydu. Sponsorlarımız da var. Sponsorlarımız Edirne Valiliği, Edirne Gönüllüleri Derneği, Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği. Sponsorlarımız vesilesiyle bu iş daha güzel bir hale geliyor. Bu vesileyle sadece bir futbol müsabakası değil, bu müsabaka çerçevesinde hem bir Müslümanın dünyaya vermesi gereken mesajları verirken bunun yanında da son günlerde Diyanet İşleri Başkanlığımızla Sağlık Bakanlığı'nın beraber yürütmüş olduğu organ bağışı hayat kurtar mesajını biz de tekrar bu ilgi çeken organizasyonumuzla birlikte dünyaya vermek istiyoruz. Formalarımızın arkasında organ bağışla, hayat kurtar, organ bağışla, hayata bağla gibi yazılarla birlikte organ bağışına da dikkat çekiyor.